Merhaba arkadaşlar. Bir Hemşire Bir Uzman kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere İş Sağlığı Güvenliği bölümü tercih edilir mi? Olumlu ve olumsuz yanları nelerdir? Bu sorunun cevaplarını yıllardır bu işin içinde olan bir B sınıfı iş güvenliği uzmanı olarak saha tecrübelerime ve deneyimlerime dayanarak sizlere hem bu sorunun cevaplarını vermek hem de şu an belki de aklınıza gelmeyen fakat ileride karşılaşabileceğiniz tüm önemli konular için sizlere ışık tutup aydınlatmaya çalışacağım. Yine videonun aşağıda ilerleme kısmında konuları bölüm bölüm ayıracağım için sizler de merak ettiğiniz kısımları ileriye sarabilir veyahut da vakit kaybetmeden o kısımlara geçiş yapabilirsiniz. Evet, öncelikle arkadaşlar İş Sağlığı Güvenliği bölümünün eğitim kısmını ele alalım. İş Sağlığı Güvenliği bölümü iki yıllık ön lisans ve dört yıllık lisans olarak iki tercih hakkınız vardır. Bunun yanı sıra tabii ki de devlet üniversiteleri, özel üniversiteler ve açık öğretim fakültelerinde eğitim öğretiminizi tamamlayabiliyorsunuz. Y K S sınavının ilk oturumu olan T Y T puanına göre öğrenci alımı yapılmaktadır. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar A Y T kısmınıza girmenize gerek yoktur. Üniversitelerde yıllık kontenjan sayısı on bir bin olduğunu, bu sayının da her yılda olduğunu size de söylemek isterim arkadaşlar. Özellikle açık öğretim fakültesinde her yıl beş bin kontenjan açılmakta. Bu beş bin kontenjanın da tamamı neredeyse dolmaktadır diyebiliriz. Ön lisans ve lisans bölümlerinde hangi dersleri alacağınızı Instagram kanalımız Bir Hemşire Bir Uzman kanalımızda paylaştık. Arkadaşlar sizler de açıklama kısmından bağlantıya tıklayarak Instagram adresimize erişim sağlayabilirsiniz. Evet, bölüm bir. Ön lisans ve lisans arasındaki fark nelerdir? Mezun olduktan sonra bizi ne bekliyor? Ön lisans okuyan arkadaşlar bölümü bitirdiklerinde iş güvenliği teknikeri unvanı ile mezun olmaktadırlar. Daha sonrasında yetkilendirilmiş özel veya devlet eğitim kurumlarında iki yüz yirmi saatlik, bunun tabii ki de yüz seksen saati teorik, kırk saati de uygulamalı eğitim almaları gerekmektedir. Bu eğitim süresi boyunca hem online hem de yüz yüze dersleriniz olacaktır. Derslere katılım zorunlu olduğu için sık sık bakanlık tarafından denetimler de yapılmaktadır. Sizler için kurs fiyatlarını araştırdığımızda ise devlet kurumlarında iki bin beş yüz üç bin lira fiyat bandında olduğunu, özel eğitim kurumlarında ise bu fiyat tablosunun ortalama dört bin dört bin beş yüz lira arasında değişkenlik gösterdiğini söyleyebiliriz. Eğitimi tamamladıktan sonra belgeleriniz eğitim aldığınız kurum tarafından sisteme yüklenerek uzman adayı olarak tanımlanırsınız. Bu durumda artık sizler de her yıl Ö S Y M tarafından iki kere yapılan, özellikle Mayıs ve Aralık aylarında yapılan C sınıfı iş güvenliği uzmanlığı sınavına sınav ücretinizi ödeyerek başvuru tarihlerinde kayıt yaptırabilirsiniz. Lisans okuyan arkadaşlar ise bölüm bitirdiklerinde ön lisans gibi onlar da iş güvenliği teknikeri unvanı ile mezun olmaktadırlar. Ön lisanstan farklı olarak ise lisans mezunları mezuniyetten sonra herhangi bir eğitim kurumuna başvurmadan uzmanlık sınavına sınav ücretini ödeyip C sınıfı iş güvenliği uzmanlığı sınavına girmeye hak kazanmış olmaktadırlar. Aradaki farka baktığımızda ise tek cümleyle neredeyse hiçbir fark olmadığını söyleyebiliriz. Zaten bu açıkça tabloda belli oluyor. Videomuzun ilerleyen kısımlarında C, B, A uzmanlığı hakkında yine sizlere kıymetli bilgiler vereceğiz. Bölüm iki. Sınavda nasıl başarılı olabiliriz?
Sınavda sınıf fark etmeksizin elli soru sorulmaktadır. Bu sorular arkadaşlar C sınıfı, B sınıfı, A sınıfı iş güvenliği uzmanlığı için farklıdır. Aynı zamanda tabii ki de D S P ve iş yeri hekimliği sınavı için de elli soru sorulmaktadır. Bunlar da birbirinden bağımsızdır. İş sağlığı güvenliği uzmanlığı için sorulan sorular daha çok genel ve teknik konular olmakla beraber az da olsa sağlık soruları da sorulabilmektedir. Sorulan elli soruda otuz beş doğru yapmanız gerekmektedir. Bu da sınavı geçmek için en az yetmiş puan almanız gerektiğini sizlere göstermektedir arkadaşlar. Şu an belki de gözü korkan arkadaşlar olabilir. Biraz içinizi rahatlatmak istiyorum. Burada yanlış yapılan soruların doğru cevapları götürmediğini sizlere bildirmek isterim. Bölüm üç. İş güvenliği uzmanı ne iş yapar? Burada arkadaşlar özellikle hem kanundan hem de kendi fikirlerimden açıkçası birkaç özet geçeceğim. Öncelikle kanuna baktığımız zaman iş güvenliği uzmanı iş yerindeki tehlikenin tanımlanmasını, risk değerlendirmesinin yapılmasını, tehlikenin ortadan kaldırılmasını ve risklerin kontrol altına alınmasını sağlamak için önerilerde bulunur. Bu hususlarla ilgili işverene rapor verir. İş güvenliği uzmanları kısaca yorum katmak gerekirse iş yerinde güvenli çalışma ortamını oluşturmak ve işverenlere rehberlik ve danışmanlık yapmak için vardır. Bu rehberlik hususunda en çok arkadaşlar dört bin sekiz yüz elli sayılı İş Kanunu'ndan ve altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'ndan yararlanmaktadırlar. Şimdilik bu soru hakkında bu kadar bilgimiz yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çok da fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Zaten arkadaşlar yeni içeriklerle her zaman karşınızda olacağız. İsterseniz diğer sorumuza geçelim. Bölüm dört. İş güvenliği uzmanı ortalama ne kadar maaş alır? Ülkemizde maalesef her tarafta farklı gösteriliyor. Fakat biz beş yıldır mesleğin içinde olduğumuz için size birazcık daha doğru skalayı verebiliriz. Burada arkadaşlar tekniker maaşları biliyorsunuz asgari ücret on yedi bin lira. Yine tekniker maaşları da on yedi bin ile yirmi bin lira arasında değişmektedir. Burada arkadaşlar aslında tekniker ve uzmanlık maaşlarında açıkçası O S G B'lerde yani İş Sağlığı Güvenliği Kurumlarında her zaman daha az para alırsınız. Fakat projelerde, şantiyelerde çalışırsanız daha fazla e, maddiyat açısından sizi rahatlatacak fiyatlara ulaşabilirsiniz. Burada C sınıfı için yirmi bin ila yirmi beş bin lira arası diyebiliriz. B sınıfı için yirmi beş bin lira ile otuz beş bin lira arası diyebiliriz. A sınıfı için de kırk bin lira ile üstünde, daha doğrusu kırk bin lira ile altmış bin bandında diyebiliriz. Bölüm e, uzmanlık içerisindeki A B C sınıf ayrımı nedir? Nasıl bir üst sınıfa geçebiliriz? Yüksek lisans yapmak mantıklı mı? E, öncelikle arkadaşlar evet, herkesin merak ettiği kısım bu bana kalırsa. Çünkü e, mesleki olarak da hiçbir meslekte herkes sabit kalmak istemez. Herkes ileri doğru e, kendini geliştirmek ister. Biraz önce bahsettiğimiz gibi ister lisans isterse ön lisans mezunu olun, tekniker olarak mezun oluyorsunuz. Daha sonrasında C sınıf uzmanlık sınavına girmek için ön lisansta kurs alıyor, lisansta direkt sınava geçebiliyorsunuz. C sınıfını aldıktan sonra aktif bir şekilde, yani üzerinize İ S K tarafından atanmış firma veyahut da firmaların olması durumunda, yani yasal uzman olmanız durumunda en az üç yıl boyunca fiilen aktif çalışmanız gerekmektedir. üç yıl çalıştıktan sonra arkadaşlar yine B sınıfına girmek için de bir kurs bizi karşılamaktadır. Bu kurslarda herhangi bir sınava girilmemektedir. Sadece yine devamsızlıkla alakalı bir durum vardır. Devamsızlığa dikkat ettiğiniz takdirde kursları başarıyla bitirmiş sayılıyorsunuz.
Kurs bittikten sonra B sınıf iş güvenliği uzmanlığı sınavına girebiliyorsunuz. B sınıf uzmanlığı kazandıktan sonra yine aktif bir şekilde fiilen atamalı dört yıl çalışmanız gerekiyor. dört yıl çalıştıktan sonra arkadaşlar yine A sınıfı sınavına girmek için burada yine bir kurs bizi karşılamaktadır. E, maalesef her kademe atlayışınızda bir kursa gitmeniz gerekiyor. Bu kursların fiyatları zaten yukarıda verdiğimiz gibi devlet ve özel kurumlarda alabilmektesiniz. Bu kursu da bitirdikten sonra arkadaşlar daha sonrasında A sınıf iş güvenliği uzmanına girip e, artık siz de A sınıf iş güvenliği uzmanı olabilirsiniz. Son bir de yüksek lisans olayından bahsetmek gerekirse üniversitelerin lisans iş sağlığı güvenliği bölümü, mühendislikler, mimarlık, fizik, kimya, biyoloji öğretmenliği ve mesleki öğretmenlikler, metal, elektrik, makine gibi bölümlerinden mezun olan arkadaşlarımız direkt tezsiz yüksek lisans yaparak, yani altı aylık bir yüksek lisansla B sınıfı iş güvenliği uzmanı sınavına girmeye hak kazanmış olacaklardır. E, bu bilgiyi verdikten sonra arkadaşlar e, bu şekilde ilk videomuzun sonuna da gelmiş olalım. Umarım sizler için bilgilendirici ve öğretici bir video olmuştur. Aklınıza takılanları, merak ettikleriniz veyahut hatalı bulduğunuz kısımları yorumlarda sorabilir ve bizlere bildirebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.